Merhaba sevgililerim. Bugün inanç için etik askıya alınabilir mi sorusu üzerine kafa yoracağız. Tabii öncelikle bu soruyu sormamıza vesile olan, bu soruyu motive eden filozofu ve felsefeyi anlamak gerekiyor. Kierkegaard ve Kierkegaard'un üç aşamalı varoluş düşüncesi. Kierkegaard'a göre birey üç varlık alanından birisinde var olabilir. Bu üç varlık alanı estetik alan, etik alan ve dinsel alan. Öncelikle Kierkegaard tikel olan ve tümel olan arasında bir e, diyalektik kuruyor. Ya ya da eserinde. Bu ya ya da eseri estetik alan ve etik alanın birbiri karşısında konumlandırılışı. Bu üç alan arasında bir hiyerarşi kurmak gerekse en altta kalan varlık alanı estetik alan. Estetik alana göre estetik alanda bulunan birey, Kierkegaard buna estet diyor, yaşamını haz ve acı üzerine kuruyor. Kendisine haz veren şeye yönelirken kendisine acı veren şeyden kaçınıyor. Burada iyi ve kötü kavramları e, onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Tümel kavramlar, etik kavramlar, evrensel kavramlar, rasyonel kavramlar onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Ve o sadece kendisine neyin haz verdiğini ve kendisine neyin acı verdiğini hesaba katarak yaşamını idame ettirmeye çalışıyor. Burada e, Kierkegaard'un e, estet yaşama e, verdiği örnekler genellikle edebi karakterler. Örneğin e, çapkınlığıyla ve zamparalığıyla meşhur olan Don Juan ya da kendi e, kurduğu karakter olan Don Juan'a göre biraz daha zeki olarak tasarlayabileceğimiz aslında e, baştan çıkarıcı Johannes. Estetik yaşam alanından etik yaşam alanına bir sıçrama yapabilir insan ve etik yaşam alanı dediğimiz alanda birey iyi ve kötü arasında bir muhakeme yeteneğine ve iyi ve kötü arasında bir seçim yeteneğine sahip. Yani yaşamını haz ve acı odaklı değil, iyi ve kötü odaklı, tikel olanı yani bireysel olanı gözeterek değil, tümel olanı, evrensel olanı ya da rasyonel olanı gözeterek idame ettiriyor ve Kierkegaard buna trajik kahraman diyor aslında ve trajik kahramanı örnek olarak da Sokrates'i örnek gösteriyor. Bu e, estetik ve etik yaşam alanları arasında yine bir tikel olan ile tümel olan karşıtlığı ve diyalektiği söz konusu. Ama üçüncü bir alan mümkün Kierkegaard'a göre ve özellikle altını çizdiği varlık alanı da burası Kierkegaard'un. Bu dinsel yaşam alanı ve bunu e, özellikle Korku ve Titreme eserinde İbrahim'in öyküsü üzerinden, İbrahim peygamberin öyküsü üzerinden temellendiriyor. Öyküye göre e, İbrahim e, ya da Tanrı İbrahim'den oğlu İshak'ı kendisi için kurban vermesini istiyor. İbrahim Tanrı'nın bu arzusuna biat ediyor ve e, Moriya Dağı'na yolculuk ederek oğlu İshak'ı orada kurban etmeye yelteniyor. Tam kurban edecekken Tanrı ikna olmuş gözüküyor ki İbrahim'in sadakatinden ya da adanmışlığından ya da imanından ona bir koç hediye ederek oğlu İshak'ı e, özgür bırakmasını ve kendisine gönderdiği koçu kurban etmesini istiyor. İbrahim Moriya Dağı'nda koçu kurban ederek oğlu İshak'la birlikte evine dönüyor. Burada olan şey İbrahim'in tikel olan ile tümel olan arasında bir seçim yapması, yani etik olan ile imani olan arasında bir seçim yapması ve tikel olanı, imani olanı seçmesi. Etik ilke, rasyonel ilke, evrensel ilke, tümel ilke şunu söylüyor. Cinayet işlememelisiniz. Yani e, İbrahim oğlu İshak'ı öldürmeye, yani cinayete teşebbüs etti. Bu tümel olanın e, kesinlikle reddedeceği bir şey. Fakat İbrahim tümel olanı, yani etiği askıya alarak Tanrı'nın buyruğunu yerine getirmeye çalıştı, yeltendi. Ve e, eğer Tanrı bir koç armağan etmeseydi İbrahim'e, oğlu İshak'ı öldürecekti. Bu tamamen tikel olanın motivasyonuyla, imani olanın motivasyonuyla açıklanacak bir şey. Ve Kierkegaard'a göre İbrahim e, etik olanı askıya alabilen bir iman şövalyesiydi. Şimdi bu hikayede e, Bu hikayeden hareketle bizim kendi yaşamımıza, pratik yaşamımıza bakacak olursak bizim bu tarz bir seçimle, bu tarz e, uç bir e, seçim zorunluluğuyla karşı karşıya kalmamız çok mümkün gözükmüyor. Yani e, İbrahim'in yaşadığı e, etik olan ile e, imani olan arasındaki seçimin en keskin örneklerinden bir tanesi ve Kierkegaard da zaten o yüzden bu hikayeyi, bu söylenceyi dillendiriyor. Biz pratik yaşamımızda böylesi keskin bir seçimle, seçim zorunluluğuyla karşı karşıya kalmayacağımıza göre Kierkegaard'un e, tikel olan için tümeli askıya alma düşüncesinden kendi pratik yaşamımız için ne kotarabiliriz meselesi e, bir soru olarak karşımızda duruyor. En basitinden e, aslında şunu eklemek gerekiyor. Mesela bu İbrahim'in öyküsü e, bizim bugün halen sürdürdüğümüz kurban ritüelinin de öyküsü. Yani insanlar İbrahim'in öyküsünden hareketle kurban ritüelini devam ettirdi. Fakat geliniz görünüz ki İbrahim'in e, hikayesiyle bizim kurban ritüelini sürdürüş motivasyonumuz birbirine bütünüyle zıt. Nasıl zıt? İbrahim e, tikel olan için, imani olan için tümel olanı, etik olanı askıya almıştı. Fakat biz bugün kurban ritüelini sürdürürken e, işte bir koç kesmek, bir e, inek kesmek, bir koyun kesmek ve o kestiğimiz koyunun etini de fakire, fukaraya, komşuya, konuya dağıtmak motivasyonuyla bu ritüeli sürdürüyoruz. Yani gözettiğimiz şey bütünüyle tümel bir şey. Yani gözettiğimiz şey rasyonel bir şey. Gözettiğimiz şey evrensel bir şey. Gözettiğimiz şey etik bir şey. Yani e, karnına et girmeyen fakire, fukaraya dağıtmak için kurban kesmek İbrahim'in öyküsüyle taban tabana zıt. E, yani bu şey, bu çok acayip bir e, mevzu. Yani e, İbrahim'in öyküsüyle motive olan e, kurban ritüelinin bugün İbrahim'in motivasyonuyla taban tabana zıt olması inanılmaz tuhaf bir olay. Bunun yanında biz Kierkegaard'un düşüncesinden ne çıkarsayabiliriz kendi adımıza? Şöyle bir şey çıkarsayabiliriz. Ee, Tümel olan, olanın içerisinden kendimizi çekip çıkarıp tikel varlığımızı kurmak, bireysel varlığımızı kurmak ve gerek Tanrı'yla olan ilişkimiz olsun, gerek doğayla olan ilişkimiz olsun, bunu bireysel temelde ele almak en basit düzeyde yapabileceğimiz şey yaşam pratiğimiz içerisinde. Yani Tanrı inancını ya da inanç kavramını tümel olanın içerisinden çekip çıkarıp tikel olanın alanına çekip bireysel bir zeminde bu inancın e, vuku bulmasını sağlamak e, bizim çıkarsayabileceğimiz şey en basitinden. Fakat kritik olan soru şu aslında, e, çok e, ucu, uçlarına çekersek mevzuyu, İbrahim'in takındığı tutumu biz yapabilir miydik? Örneğin Tanrı rüyamıza girse ve biz <laughs> rüyamıza giren şeyin gerçekten Tanrı olduğuna ikna olsak. Çünkü e, bu buna yani rüyamıza giren varlığın Tanrı olup olmadığını bilemeyiz. Ama bir şekilde bizi ikna etse, ki Tanrı ise ikna eder herhalde yani. Ee, ve bizden feda edemeyeceğimiz bir şeyi kendisi için feda etmemizi istese, işte İbrahim'in öyküsünde oğlunu feda etmesi isteniyor. Ee, bizim feda edemeyeceğimiz başka bir şey olabilir. Ee, işte kız çocuğumuz olabilir, kardeşimiz olabilir. Örneğin benim için e, kedi dostum mesela feda edilemezdir. Tanrı böyle bir şey istese bizden etik olanı askıya alıp, yani öldürme eyleminin kötülüğü e, düşüncesini askıya alıp Tanrı'nın buyruğunu yerine getirebilir miydik? Asıl kritik soru bu. Yani bugün kendi açımızdan düşündüğümüzde sanırım ben yapmazdım. Yani yapamazdım ya da yapmazdım. Her ikisi de uygun galiba. Siz bu soru üzerine isterseniz düşünün. Yani Tanrı rüyanıza girse ve siz onun Tanrı olduğundan bir şekilde emin olsanız ve sizden işte feda edemeyeceğiniz bir şeyi feda etmenizi istese, e, siz Tanrı'nın bu arzusunu yerine getirmeye yeltenir miydiniz ve belki de yerine getirir miydiniz? Yani herkes İbrahim kadar şanslı olmayabilir. Yani Tanrı e, son anda devreye girip size bir koç göndermeyebilir. E, oğlunuzu e, öldürmüş bulunabilirsiniz. E, dolayısıyla bunun üzerine biraz kafa yormak e, ufuk açıcı olacaktır. Başka videoda görüşmek üzere. Kamiyar Nietzsche yardımcınız olsun.